Hoş geldin Murat abi.
Sen arkadaşla ilgilen. Ben bakınıyorum. Zaten yalnızım bu akşam. Çok abartmayalım. Sen bir kiloluk sar.
Murat!
Daha sonra şey yaparız hadi.
Murat Cemcir! Aa!
<laughs> Benim ekranda gördüğünden daha zayıf olduğumu biliyorum. Fakat ortada mucize bir diyet falan yok. Senin televizyon tüplü. Olay bu.
<laughs> Kardeşim anlamadım.
Hangi yapıtından tanışıyoruz? Nigartan'dan mı? Yoksa bizim çok şeker bir kusma olayımız var. Onu mu gördün? Yeni fansan söyle, içindeki cevheri yansıtan çok güzel bir kasetim çıktı taptaze. Onu tavsiye ederim.
<laughs> Hepsini ayrı ayrı takip ettik Muratçığım. Özellikle o Facebook'taki video var ya, onu beş kere like edenlerden biri benim.
Ha, like diyorsan tamam o zaman ya. Foto, imza, ek kan. Vallahi iki dilim kesip vereyim şuradan ya. Nereden istersin? Göğüs, antrikot. Ama yok ruhunu istiyorum diyorsan onu işte ayaküstü veremiyorum. Soteye geçmemiz lazım.
Kardeşim sen iyi değilsin be. Yoksa beni tanımadın mı?
Hmm, anladım. Zeki Müren de bizi görecek mi diyorsun? Fakat arkadaşım hakikaten çıkaramadım ya. Gözüme flaş kaçtıysa demek ki.
Sen tabii o şeyi diyorsun ya. Kaset, kaseti diyorsun sen de. Neydi ya şey? Serkan, Serkan. Serkan o bizim lisedenmiş ama ben onu çıkaramadım be.
Hangi bizim lise ya?
Ya Gökhan ben ya liseden. Liseden Gökhan.
Gökhan hangi Gök? Lan! Gökhan! Ortam ne yapıyorsun ya?
Eyvallah kardeşim ya. Senden ne haber? Ne yapıyorsun? Yalnızmışsın. Bak araba şurada. Gel atlayalım iki laf edek.
Gökhan kardeşim kusuruma bakma ya. Az evvel ters davrandım içeride ama işte ünlüyüm ya şimdi diziler, filmler falan. Fanlarımla iletişim sorunu yaşıyorum. Hep fandan.
Fan derken fan dedi ya. <laughs> Çok mu terliyorsun? Kaç tane fan lazım? <laughs> Allah kahretmesin beni ya.
<laughs> Tipi kes! <laughs> Tipi kes senin ya. Ya şu iğrenç espri anlayışından hala vazgeçmemişsin ya Gökhan. Yemin ediyorum tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Allah'ım ya. Gel gel.
Hadi hadi.
Hadi gıdını yerim senin ya.
Hadi.
İşte böyle Muratçım ya. Hayat gayresi. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Savrulduk ya. Bütün lise resmen.
Bana bak. Nedir senin durumun? Açsan iki karı söyleyeyim hemen. Ha? Numara var bende. Bak, fotoğraf da var.
Ne diyorsun lan Gökhan? Adama bir yancı dedi, hırs yaptı ya la. Karı ısmarlayayım ne oğlum? Kaç senedir görüşmüyoruz Allah aşkına Gökhan ya. Oturmuşuz şurada iki laf edeceğiz ya. Ne gördün ne yaşadın onu anlatsana oğlum. Karı ne lan?
Karı mı ne? Hı? Karı mı ne? Neyse, ne diyordum? Liseden sonra okumadık tabii. Babam sağ olsun halı dükkanını üstüme yaptı. Bu arada işte mahallede bir iki dalgamız oldu tabii. Hovardalık peşinde falan filan derken bozdurduk yedik dükkanı. Sonra evlendim. İki de piç var, ellerinden öper.
Allah bağışlasın.
İnşallah bakalım işte. Bu arada tabii mahallede birkaç olay oldu. Kavga, kıyamet falan derken babam iki tane taksi çekti altıma. Vasiyetnameden de çıkardı mı? Oh! Oh! Ben de sattım onları, İstanbul'a geldim. Karıyı da boşadım. Ama şey yapıyorum, arada görüşüyoruz yani, uğruyorum.
Kardeşim benim hayatım seninki kadar dramatik değil ya. Kusuruma bakma vallahi bak. Beni biliyorsun işte. Resmi yeteneğim vardı, aktör oldum. Diziler, filmler, halk da sağ olsun sevdiler, kucakladılar, bağırlarına bastılar. Ben onlara fan diyorum. O dükkanda seni ters ettim. Tekrar özür diliyorum kardeşim senden, kusuruma bakma. Yalnız çok kötü, çok zor bir hayatın olmuş ya. Bir şey değil mi? <laughs> Arabayı iyi kurtarmışsın, onu kaptırmamışsın.
<laughs> Yok be kardeşim ya. İstanbul'a geldikten sonra akıllandım. Herhalde. Lokanta işine girdim. Ama lokanta derken Avrupa mutfağı falan. Aşkla, sevgiyle pişiriyoruz yemekleri. Tuttu biliyor musun? <laughs> Tuttu. Vallahi.
<laughs> Bir yerden tutturdun yani.
Ha, ha. Ama sonra birinci şube, ikinci şube, üçüncü şube falan derken seriye bağladık kardeşim. E baktım yetişemiyorum, sattım hepsini.
Doğru söyle lan. Yedin paralar değil mi?
<laughs> Yok. H E S işine girdim. Bütün ülkede seri H E S açıyorum.
Hesiktir.
Yok. H E S sektör. H E S sektör. Allah'ın suyu. İyi de para kazandık biliyor musun? Baktım cepteki paralar da artıyor. Hava yolu kurdum. Özel.
Oo. Deme.
Dedim. Ama yurt içi falan çalışmıyoruz. Mars'a yolculuğun argesini yapıyoruz kardeşim. Ee, hep ben konuştum ya. Biraz da sen anlat. Nasıl oluyor bu sanatçı falan nasıl olunuyor? Yok olmuyor, olunmuyor diyorsan, böyle doğuştan diyorsan hiç niyetlenmeyeyim ya. <laughs> Bak yine durmuyorum yapıyorum. Allah beni kahretmesin ya.
Benimki şey işte ya, türlü şakalar, diziler, filmler. Bir tane internet için reklam çektim viral.
İnşallah kardeşim inşallah. Ya bizim sınıf komple başarılı oldu. Özellikle başarılı oldu ya. Bir sen kaldın. Niye öyle oldu? Sen ne zaman patlayacaksın? Ne olacak?
Patlayacağım, patlayacağım. Az kaldı.
Hadi bakalım hadi ya. Televizyondan izliyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz yani. Böyle bir şişme var. Bir şişme var da daha patlama olmadı demek ki.
Vallahi Gökhan'ım, benim hayatım bir curcuna, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, yeni bir tane dizi film yaptım. Bomba gibi ekranlara geri dönüyorum. Çok da güzel bir tane sevgilim var, o da Yıldız. Hadi içelim.
İçelim kardeşim maşallah.
Sen askerliği ne yaptın?
Acemi biraz zor geçti, kötü geçti ya. Plovdiv sahil. Ayda iki bin beş yüz dolar. Vergisiz. Net.
Usta bildi.
O yani o biraz daha iyiydi. Köstence, plaj, böyle şort, tişörtler falan. Çok yandım ya, çok yandım. Bir de bisiklet verdiler. Ben böyle bir iki düştüm falan, yandan tekerlek falan. Çok yan, çok zor oldu, çok. Sen ne yaptın?
Bedelli.
Ha, çok güzel, maşallah.
İkinci taksiti daha ödeyemedik Gökhan'ım.
Hadi ya. Benim de şilep kaldı Ukrayna'da biliyor musun? Dördüncü taksidi ödemedik. Gecikti bak, bir gün onu şey yapayım.
İçelim.
Bir o kadar hümanist. Hayatın olmuş işler güçler.
Murat! Murat! Hadi kalk oğlum. Geç kalıyoruz sete. Ne vardı oğlum gene bu kadar içecek ha? Çekim var oğlum, çekim.
Rüstem abicim kusuruma bakma. Şimdi uyanıyorum abi.
Oyuncu adama yakışıyor mu böyle şeyler ha? Senin dimdik, filinte gibi ayaklı olman lazım bu saatte.
Ya senin dediğin eskiden Rüstem abi. Olaylar değişti. Senin zamanla, zamanla. Rüstem abi. Abi eski birisi arkadaşıma rastlamışım. Dertten içtim sabaha kadar. Dana gibi. Dana hayvan da öyle bir hayvandır ki azıcık sinirlensin, azıcık gerilsin, bağ bahçeyi yer, şişer şişer çatlar.
Ulan bırak şimdi danayı manayı. Bayan arkadaş mıydı ha? Aman dümeni bozma. Eceylesin sen. Bütün forsumuz gider.
Yok abi Rüstem abi olur mu Allah aşkına gözünü seveyim ya. Sen ne biliyorsun önce kanal itekledi. Arkasından da eski lise arkadaşım görünce işte kaldım ben de mal gibi ne yapayım? Abi adam Kamil'in tekiydi liseye giderken ya. Yancı yancı dolaştırırdık biz bunu etrafımızda. Yalnız sen neyi anladın, neyi başardın, her şeyi başarmış arkadaş ya. Adam bildiğin aya merdiven dayamış Rüstem abi ya. Geçmişim beni çok pis takip ediyor Rüstem abi, hele rüyalarımda. O arkadaşlarımın hepsinden kendimi üstün görürdüm işte ben Rüstem abi. Yan yana dolaşırdık evet ama tayfanın kralı bendim. Hepsinden erken boyattım. Hepsinden erken ergenliğe geçtim. Bunların rüyalarını süsleyen kızların alayını öptüm. Tabii şimdi lise olunca imkanlarımız biraz kısıtlı oluyor abi. Ben bayrak koşusunda en önde koşuyorum zannederken adam meğer tur bindirirken rastlamış ya bana ya.
Tamam oğlum tamam. Hadi kalk, geç kalıyoruz.
Neye abi? Belgesel battı gitti. Sen de biliyorsun dizi işte revizyondur mevizyondur yerlerde sürünüyor. Filmi zaten bok ettik, yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Allah aşkına bak lütfen alınmaca gücenmece yok. Sadece merak ettiğim için soruyorum. Meraktan yani sabahın bir köründe biz neye geç kalıyoruz abi?
Hayatımıza ulan hayatımıza. Şampiyon olur diye mi seçtik biz takımımızı? Gider adam gibi yeniliriz gene. Güzel futbol bile değil oğlum bizim gayemiz. Bizim gayemiz dostlar maç yaparken görsün bizi yeter. Atatürk'ün burnunu sıkan bebektim ben.
Nasıl?
Sene otuz beş. Gazi memleket turuna çıkmış.
Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal. Geçerken bizim köyde uğramış. Beni görmüş anamın kucağında. Almış beni kollarına. Sevmiş beni. Ben de burnunu sıkmışım Gazi'nin. Çıkıp gitmiş sonra. Ama yıkılıyormuş şey. İlden, Ankara'da beni görmeye gelmişler. Bahtı açık olur bunu demişler. Nazar boncukları takmışlar her bir yanıma. Büyük adam olur demiş ilçenin kaymakam babama. O sene de buğdayın rekolte yapmış diye anlatırlar.
Sonra ne oldu abi?
Oyuncu olduk Murat, oyuncu. Proje bebektim ben. Erkan bebek replikamdır benim. Taklidimdir. Benim replikam bulmak kolaydır. Ama Gazi Mustafa Kemal'in replikasını bulmak imkansızdır. Haliyle sıçtılar. Buna mukabil Erkan bebek bile oldu. Ben oyuncu oldum.
Rüstem abi. Allah aşkına abi şu benim burnumu da bir sıksana.
Hoppa!
Kalk gidiyoruz.
Şimdi onlar düşünsün.
Soğuk değil mi?
Buz, buz.
Ece, Sadi ile sen de sıra hadi. O toka benim mi kız?
Ha, masada gördüm.
Saygısız insan bir izin ister.
Allah Allah ya, senin tapulu mı?
Bana bak! Aynı kulisi paylaşıyoruz diye hepimiz starız anlamına gelmiyor bu. Birazcık saygı. Fazla bir şey değil. Cemcir ne yapıyorsun lan? <laughs> Nasılsın bugün inşallah?
Sorma ya. Akşam içkiyi fazla kaçırmışız. Yorgun.
Ha. Kimleydin akşam?
Kimseyle değil, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, tek başımaydım.
Hmm. Kardeşim benimle her şeyi paylaşabilirsin. Biliyorsun.
Tabii tabii. Ahmetciğim müsaadenle şu ezberimi bitireyim. Hadi kardeşim izin ver hadi.
Sen şimdi ısrarla bana anlatmıyorsun ne yaptığını ama ben dün gece senin ne yaptığını biliyorum.
Hadi ya. Rüstem abim anlattı.
Ha Rüstem abi de biliyor yani. Bir bizim haberimiz yok.
La oğlum anlatılacak bir şey değil ya. Normal bir geceydi işte.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Bak sana kardeş tavsiyesi.
La oğlum yolda karşıma çıktı çağırdı. Hayır mı deseydim? Bir bildiğimiz var ki susuyoruz.
Bazen hayır demesini bileceksin Cemcir. Hayır demen gerekir.
Abartılacak bir şey yoktu kardeşim. O kadar uzun boylu değil. Zaten ben çok çabuk içtiğim için kafam güzel olmuş demek ki. Olayımız bir saatte bitti. Kaçtım gittim.
Yazıklar olsun sana. Olmasın kardeşim, olmasın. Bir de gururla anlatıyor ya.
Gururdan değil de işte. Allah'tan onun önünde ağlamadım ha. Otelde aradım sonra. Rüstem abi sana bu kısmından mı bahsetti?
Niye ağladın lan?
Ezildim kardeşim. Resmen ezildim nokta net. Bir ara bir üste çıkayım dedim. İşte o ara kündeye getirdi beni. Düşün bak ben sanırken o beni kündeye getirebiliyor. Sonra üstüme çıktı sağlı sollu tokatladı aga.
Ne diyorsun lan?
Ben de işte onları anlattım oğlum Rüstem abiye. Oğlum benim adımlarım büyük zannediyordum ben. En öndeyim zannediyordum. Meğerse nefesim kesilmiş ya. Geride kalmışım. Millet motor taktırmış maşallah takır takır gidiyor.
Kardeşim sen ne... Ayıp.
Lan, lan ne ayıbı. Anlat dediğinde anlattım ya kardeşim.
Oğlum sen neden bahsediyorsun lan?
Allah'tan o da benimle geldi. <laughs> Yoksa kukuman kuşu gibi ayazda kalacaktım.
Lan sus. Allah belanı vermesin. Sus.
Ondan sonra işte ağladım kardeşim. Sinirden. Olay bu. Yalnız bu söylediğim her şey aramızda kalsın. Off the record yani. You know off the record?
Yeah, I know.
You know.
Yeah, I got it.
You got it.
Yeah.
Yeah.
Is it magical?
Murat'cığım, Sadi ile senin sahnen. Sahnemiz çok güzel olmuş. Hakkı hocam dedi ki bugüne kadar çektiğimiz en iyi sahneydi.
Şunu al kardeşim. Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen ne ayaksın ya? Hı? Ne ayaksın sen?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Kes! Sende star elektriği yok. İnsan sorar öğrenir.
Kenarımı ısıtarım.
Laf etme aynada görürsün. Tükürme.
Abiler benim acele bir işim var, kaçtım ben.
Hadi bırakayım onu.
Bırak lan. Şuradan taksi atlar giderim. Hadi eyvallah.
Ahmet?
Murat.
Az evvel bu taksi mi dedi lan?
He vallahi. Parayı nereden buluyorsa artık. Hadi bırakayım seni gel.
Sen eve mi?
Ha. Ferideciğimin bana sürprizi var.
Yok ben gelmeyeyim ya. Çekim bitti zaten. Otele gideceğim şimdi, sıkılacağım. Ben bir ka... Ben bir kadeh içeyim ya.
Ece?
Hı.
Seni bırakayım.
Ha yok ya, bekleme sen. Serpil gelecek birazdan.
Ben de gitmeyeyim o zaman ya. Kalayım burada. Yalnız bırakmayayım sizi. Bekleyeyim ben de.
Yok be oğlum sen git, yenge bekler. Biz bekleriz.
Hı.
Bekler. Bekler.
Hadi o zaman şey yapalım. Yolun başına çıkalım biz ya.
Tamam.
Yalnız gittiğiniz yol yol değil kardeşlerim.
Ne?
Ne? Ee, şurada bir yol var. Oradan gidersiniz çay kahve bulursunuz kendinize hesaplı.
Ya sen git istersen, Serpil gelir birazdan.
Ya yok. Olur mu öyle şey ya? Beş dakika daha beklerim. Ne olacak yani? Hem belki Serpil'i görürüm. Fena mı olur? Üzülme ama ya. Bak düzeltmelerini yaptık işte. Kanala gitsin, devresi güne cevabı gelir. Sen bana güven, rahat ol. Başlayacak dizimiz.
Başlayacak değil mi ya? E çünkü yaptık biz ne dedilerse.
Yaptık vallahi her şeyi yaptık. Bu benim dişleri masada halledeceklermiş. Kurgu masasında dijitalle çözeceklermiş yani. Gerçi ben bu Şenol Bey'i sevdim bak, Hakkı gibi değil. Yani gerektiği zaman para harcamasını biliyor. Bak şimdi biz olayın içinde olduğumuz için fark edemiyoruz. Özellikle sen Ece. Biz bu dizinin başrolüyüz. Sen kimsin kız?
Dizi başlarsa biz yine öyle basına poz verecek miyiz sevgili gibi?
Gerekirse veririz ya. Dizi icra kurulundan bir geçsin. O organizasyonlar kolay artık. Kanalda tanıdıklar falan da var. Belki haberlere çıkarız.
Bak aklıma ne geldi, çok komik ya. Bizim e, mahallede eski bir arkadaş var. Çok yakıştırmış bizi.
Ay deli kız ya. Helal.
<laughs> Yakıştırmaları şart değil ama ya. Konuşsunlar yeter.
Baktık dizi ilgi çekmiyor. Belki öpüşün derler, belki öpüşürüz.
Nasıl?
Espri yaptım ben. <laughs> Espri yaptım. Yok artık devenin nalı. Dizi bir de tutsun diye belki de. <laughs> Niye öpüşecektik? Hem nasıl öpüşecektik? Nerede öpüşecektik ki? <laughs>
<laughs> Yani Ecevit yani o kadar da düşmedik yani. Hani Hakkı iyi kötü bir şeyler çekiyor ya.
Tabii canım.
Tabii canım.
Biraz soğuk mu oldu?
İçlik giy ya, en güzeli. Bende de var.
Tabii, tabii canım. Hı? Hı? Hı. Ha tamam. Tamam, tamam.
Ne oldu?
Ya bizim gıcık Serpil ya.
Ha?
Abisi izin vermemişmiş de gelmiyormuşmuş.
Ha, anladım.
Hayırsız ya. İnsan bir önceden haber verir. Bizi bekletmez burada.
Beklemeyelim o zaman ya. Ne yapalım, şey yapalım. Ee, Ecevit sen ne tarafa gidiyorsun?
Ben ee, şu tarafa.
Ben de bu tarafa. Hadi görüşürüz Ecevit.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar